Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eksperini yapmamız için Hero XPulse iki yüz geldi dostlar. Motosikletimiz bu. Şimdi motoru çok soruyordunuz. Videosunu çek abi, çek abi dediğiniz motorlardan biri. Ben de gelmişken çekeyim dedim dostlar. Şimdi motosiklet iki bin yirmi üç model, üç bin beş yüzlerde motor. Şimdi kilometre pek yok ama iki el değiştirmiş. İki el değiştirdikten sonra neler görmüş, neler yaşamış ve alınır mı alınmaz mı değerlendireceğiz dostlar. Şimdi lastiklere bakalım, önden başlayalım. Lastiklerimiz güzel. Lastikleri abi orijinal fabrika çıkışlı Metzeler. Şimdi e, lastiği diyorum ya, her zaman söylüyorum. İlk lastik abi. Bu modeli aldığınızda lastiği size veriyor. Yani vermiş. Yani gidip bir daha masraf etmenize gerek bırakmıyor. Ön jant yirmi bir abi. Yani boyutu güzel. Tam böyle bir arazi aracı gibi yapmışlar. Zaten arazide kullanmak daha mantıklı bunu. Arazide kullanırsanız daha mutlu olursunuz. Asfalt motor değil. Ha, yol yapanlar var, dünya turuna çıkanlar var ama tabii istisnai durumlar. Konfor alanından uzak bir motor aslında asfalt üzerinde motosiklet. Bir de jantları tel jant ve şamyelli arkadaşlar. Şamyelli olması biliyorsunuz dezavantaj. Bu şamyel patladığında tamir edemiyorsunuz abi. Tamir ettirecek yer de bulamıyorsunuz. Mesela kendi adıma ben yapmıyorum. Yani çok istisnai durumlar olduğunda, çok böyle ağır bakıma geldiğinde böyle büyük motorlar. Mesela Shadow yapıyorum bir tane, o istedi mecbur, hani ona hayır diyemiyoruz ama dışarıdan böyle bir işe almıyoruz mesela. Hani çok zor da tamirci bulabileceğiniz bir sistem aslında, artık eskidi bu tarz motorları ama hala böyle devam ediyorlar. Fabrikasyon bazıları abi bu, yani bu motorların şurada bunlar şu tellerin akort ayarları yapılıyor. Bazıları doğru olmamış oluyor, kafa sallıyor falan, böyle şeyler duyumlarımız var. Ama tabii ki onun ayarı yapılabilen bir şey. Fabrikasyon biliyorsunuz Türkiye'yi nasıl toplandığını motosikletlerin. Garip garip bayiler, garip garip toplamalar. Yani işçilikler kötü çünkü ustalar az. Ya usta az, usta az olduğu için de yani toplamayı bile işte indirdiler kasadan, toplamayı herhangi biri yapıyor. Öyle düşünün. Ondan dolayı sorunlar çıkabiliyor. Çamurluk kısmımız plastiği abi fena değil. Yani zaten tarz çamurluklar hem kaliteli hem de pek kırılmıyor ve ucuz oluyorlar. O çok önemli. Şimdi ön amortisör sistemimiz, bak amortisörlerimiz uzun, büyük, gayet güzel. Ee, şuradaki detay teneremsi işte bir duruşu var. Bakın şu amortisörün üstünde bakın korozyonu görüyor musunuz? Daha yani bu iki bin yirmi dördün Mayıs aylarında falan çıkmış motosiklet aslında piyasaya. iki bin yirmi üç model ama korozyon başlamış. Yani ufak ufak korozyonlar olabiliyor. Bakın şunların üzerindeki sarılıklar, onlar korozyon değil. Bu sarılıklar orijinal sarılıkları. Öne A B S koymuş. Güzel. Yani e, bir teknoloji vermeye karar vermiş ve yani uygun fiyata A B S vermiş. Biliyorsunuz A B S artık Bir, hatta insanlar aralarında saçma sapan A B S mi olması keşke. Gidiyor A B S olan motorun A B S'sini kapatıyor falan, o kafalar var. Ama o kafaları geçin. O kafalar iyi değil. Doğru değil yani. Kesinlikle yanlış kafalar. A B S abi lazım. A B S'siz motora binmeyin hatta. Öyle söyleyeyim. A B S'yi önde vermiş ama arkada vermemiş abi. Arka tarafa baktığımızda arka taraf düz sistem. Yine disk, Allah'tan disk. Ama yani buradaki sistemimizin içinde A B S yok. Sorun yok, tutuyor. Arka lastiği de çok güzel, dişli. Dişli olduğu için de tutan lastikler ama diyorum ya asfalt için uygun lastikler de değil bunlar. Bir de öyle de bir durum var. Direkt arazi, çık bununla abi Belgrad'a. İstediğin gibi takıl Belgrad Ormanı'nda. Yani hani o tarz yerlerde takılmalı bir motor ama tabii ki e, şu anda piyasada uygun ve sağlam bir makine arıyorsanız uygun ve sağlam bir makine. Yani o Çinleri alacağınıza bunu alın abi, en azından binersiniz. Tamiri de rahat. Bak gel. Gel. Bak şimdi görüyor musun üst kapağı? Ben buradan tık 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 bir sorun oldu, hemen açarım üstü buradan. Depoyu bile sökmeden hemen açarım abi burayı. Çözerim. Şimdi şurada buji piposu. Buji piposu kaliteli abi. Bak ürünlerine bakıyorum şimdi, onlara bakarak zaten size yorumluyorum malı. Kullandığı buji abi şampiyon kullanıyor. Gerçi N G K ve şampiyon. Yani burada hatta şampiyon iki tık önde. Şuraya baktığında gaz kelebeğine bakın arkadaşlar. Kane. Yani Honda'nın kullandığı sistemi kullanıyor. Yani kalite var. Bak şurada Mitsuba marş motoru var. Yani bunlar abi tık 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 kaliteyi gösteriyor. Yani bunlar diyor ki ben diyor kaliteyim. Ben kalite ürettim. Hani evet, uygun fiyata size kaliteli bir mal sunuyorum diyor. Yani ben beğendim arkadaşlar motosikleti, ondan dolayı. Zaten kullanıcıların hepsi de muazzam seviyor, muazzam beğeniyor. Çünkü o paraya binebilecekleri ne var ki başka? Hani baktığında C G parasını alıyorsun. C G parasına bindiğin motor bu. Yola da gidebiliyorsun. Arazi işte maceralarına da katılabiliyorsun falan filan. E mis gibi motor. E düştüm üzülmezsin, kalktım üzülmezsin. Şimdi dostum bakın burada düşmüş görünüyor. Sağa doğru düşmüş. Şu parçayı abi maalesef biraz hasar vermiş. Koruma demiri görevini yapmış. Yan tarafta ayaklık kısmımızda ufak bir sürtünme olmuş. Şurada gene bayağı bir hasar vermiş ama hiç önemli değil. Parçaları hem ucuz hem de bunu ufak bir zımpara bir de fıs yaptın mı mis gibi. Buna fıs yapmaya da çekinmezsin işte. Hani sorun yok. Motosiklet abi güzel. Yani tamiri de, tamiri de çok kolay. Yani üzerindeki malzemeler de kaliteli. Yani mesela silindiri, silindirine baktığınızda hemen bunun üstünde bile depoyu sökersek alabiliriz gibi duruyor. Yani tamiri de kolay. Bu çok önemli. Bu da usta masrafından daha yırtmak demek oluyor. Yani ben bir e, racing tipi bir motosikleti açtığımda verdiğim efor ve ücretle buna verdiğim efor ve ücret asla aynı olmuyor arkadaşlar. Mümkün değil çünkü öyle bir şey. Neyse, gidonu yamultmamış bu düşme. Bu güzel. Gidonumuzu da görmüş olun. Gidon da düz. Hiçbir sıkıntısı yok. Şurada bakın bir tane parçası eksik. Bunu tamamlamasını da önereceğim arkadaşlar. Şimdi anahtarını göstereyim. Şöyle bir anahtar yapmış. Yani bu da bunlar da C B F'i andırıyor. Tabii her şeyi yüzde yüz yapacak hali yok. Yani anahtarı bu şekilde. Gö- göstergesine bakalım. Göstergemiz de bu şekilde.
Yani gayet güzel. Işık vuruyor biraz ama yani burada bakın vites göstergesi var ama iyi çalışmıyor abi. Vites göstergesini saymayın çünkü bire atıyorsun, bire bir süre sonra geliyor falan. Kafa çok geç geliyor göstergede. Daha doğrusu oradaki sensör geç algılıyor bir şekilde. Neyse, ön tarafta gene bakın şu granajımızda da ufak bir hasarımız var. Ama bunlar gerçekten fiyatları uygun. Yani burada gittiğinde abartı fiyatlarla karşılaşmıyorsun. Arkadaşım şahsi kullandığı motoru işte önüne güzel bir aksesuar takmış. Rüzgarı kesmesi için cam takmış. Yani o cam biraz uzun olmuş ama arkadaşımın boyu uzun. Bir de üstüne bir tane daha takmış. Gerçekten kaçak kat çıkılmış durumda şu an. <laughs> Ben kullanamıyorum. Rüzgar yemeyi tercih eden taraftayım. Ben bu şeyleri pek kendi adıma takmıyorum. Sevmiyorum, beğenmiyorum. Ama bunun bir önemi yok diyorum ya. Bu benim kişisel görüşüm. Asla böyle değerlendirmeyin. Siz takın. Hiç düşünmeyin yani. Hani rüzgar rahatsız eden bir şey gerçekten. Şurada bir de telefon tutacağı şeklinde böyle güzel bir tutamak takmış buraya. Aksesuarlar da takılıyor. Bakın buraya da bir çanta koymuş. Görüyor musunuz deponun üstüne? Çanta için bir aksesuar. Burada da çantası var. İstediği şeyleri yapabiliyor. Depomuz saç. Depo saç abi. Gayet iyi. Hiçbir sorunu yok. İnce bir depo ama onu söyleyebilirim. Boya kalitesi eh işte öyle yani diyebileceğim bir kalitede. Egzoz korumamız da hasar almış. Egzoz korumamız hasar almış ama şu onun harici bakın buradan içten şöyle oynuyor. Normalde oynamıyor arkadaşlar bu. Sağlam yapmışlar. İçteki tırnağı yerinden çıkmış. Yerinden çıktığı için onun yerinden çıktığını söyleyeceğim. Onu da acil bir şekilde tamamlasın abi. Takılır yani, kırık değil çünkü. Çıkacak bu buradan. Tabir, tabir bile değil yani, çıkacak doğru yere montelenecek. Sinyallerimiz falan güzel çalışıyor. Şimdi arkadan bakalım, stopumuz, stop tarafımız güzel. Stopumuzu hatta size şuradan bir ufaktan veriyorum şeyi. Stopumuz abi bu şekilde görmüş olun. Yani kötü değil stop. Stopun tasarımı falan da iyi. Bakın arkadaşım buraya bir aksesuar eklemiş. Şöyle bir G P'den çanta almış. Ve plastik. Plastik olması güzel. Çünkü şöyle bir dezavantajı var bu motosikletin. Şöyle bir dezavantajı var. iki yüz C C bir motosiklet aslında. Ondan dolayı hafif olması lazım. Çünkü blok maalesef ufak. Yani gazı verdiğinde e, maalesef tepkiler biraz daha yavaş. Ön dişliği işte değiştirip biraz daha torku düşürüp işte top speed'i yükseltebilirsin. Ya da tam tersini de büyüterek, küçülterek yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Olabiliyor ama yani canı bu kadar. Buna hani anca şöyle olabilir. Şuna ne olur? E, adam gelir bir kit yapar, silindir kit yapar. Bu iki yüz C C ya. iki yüz ellilik bir kit argesi yapıp çalışır. Kendisi bir kit yapıp satar abi. iki yüz elli C C'ye çevirdin mi o zaman biraz rahatlar. Demek istediğim şu. Bunu demir takarak ağırlaştırmayın motoru. Motor zaten çok zor gidiyor aslında. iki yüz C C olduğu için makine de büyük. yirmi bir jant. Arkada abi tel jant. Yine kocaman lastikler fena büyük. Yani ön takım acayip büyük. Yani baktığında macera motoru iki yüzlük. E ne oluyor abi? Bunlar etken oluyor maalesef. Motorun abi gidişini, ağırlığı çok engelliyor.
Anlatabiliyor muyum? Neyse şuradan bakalım. Yağ soğutucusu var. Yağ soğutuculu bir makine. Yani bunun hakkında da çok konuşanlar var. Ya yağ soğutucusu işte patlıyor da falan. Değil abi. Motor soğuyor. Yani şu yağ soğutucusu su hacimli bir soğutucu olduğunda da bir şey değişmiyor. Yağ soğutucusu da aynı görevi görüyor. Bunun hakkında çok çok büyük motorlar var abi. Bu büyük motosikletlerde yağ soğutucusu kullanıyor. Ducati yağ soğutucusu. Yani mesela büyük markalar yağ soğutucuları kullanıyor. Yani adamlar bu iş olmasa, iyi olmasa bu. Koyar mı abi böyle makine? Çin mi abi bu? Yani argesiz margesiz versin. Anladın mı? Yani seni kobay olarak bunlar kullan- kullanmıyorlar. Ha, İlla herkesin bir hatası olur bu galakside. Çünkü kul yapımı. Sol tarafa da düşmüş. Bakın bunun buradaki denge topuzu biraz farklı. Bunlara denge topuzu da diyemeyiz. Bunların sağ da plastik, sol da plastik. Bakın elcikle beraber burada farklı. Şuradan gör, diğer tarafı da farklı arkadaşlar bunun. Neyse şuradaki konsollara geleceğim. Hem bineyim üstüne bir görün nasıl durduğumu. Şöyle bir nasıl durduğumu görün. Ondan sonra şu konsolları falan konuşalım biraz. Yani motor böyle duruyor. bir seksen boyundayım arkadaşlar. Hemen hemen ortalama, saçlarım uzun, saçlarım kısayken bir yetmiş dokuz. Motorun abi bakın şuradaki konsolların maalesef kalitesi düşük. Yani görüntü kalitesi de iyi değil. Ondan dolayı bunlara eksi yazıyorum ama eksi değil. Fiyatına göre değerlendirirsek öyle değil. Şu daha iyi duruyor bu arada ama bu da çok böyle dokununca iyi hisler vermiyor ama ön çok iyi. Bak çalıştıracağım. Farı çok iyi abi. Yani farını çok beğendim motorun. Farı çok güzel. Şöyle yapalım. Farı güzel abi. Sesi de güzel. Şimdi onun haricinde bir şey daha göstereceğim size. Gelin böyle hem e, motoru çalıştırayım hem de gösterge üzerinden size motordaki ufak tefek dalgalanmaları göstereyim. Bunu da bilin yani. Bu dalgalanmalar da oluyor. Yani Çin malı değil ama yani Hint, Hint malı abi yani bir Japon değil sonuçta bakın. Dalgalanmayı görüyor musunuz orada? Bakın şimdi. Bak birinci vitesi aldım motoru. Şimdi motor hatta stop etti. Çünkü çok dalgalanma yapıyor. Şimdi bir daha çalıştıracağım. Evet. Şimdi çalıştırdım. Şimdi birinci vitesi aldım. Bak dalgalanmayı görüyor musunuz? Isınınca geçiyor. Testlerini yaptım. Sorun yok. Ama zaten genel olarak böyle bir sorun varmış motosikletlerde. A'dan Z'ye her şeyini göstereyim, şeffaf olalım. Alacaksanız bineceğiniz malı bilin. Yani bunu alıyorum ben. Aa Umut abi çok kaliteli dedi. Çin'den hallice her zaman Hint malları. Haberiniz olsun. Ama Honda'dan katkılar var işte. Ee, bunun zaten bir tane daha motoru vardı ufak. Yıllarca bu Honda üretti, Honda üretti. Onun da böyle bir şehir efsaneleri. Onu Honda üretmemişti ama böyle onu bazı parçalarını Honda'dan almıştı. Debriyajının işte bazı parçalarını, arka varyatörünü falan oradan almıştı falan. Evet, Honda'dan bir şeyler kullanıyor. Kalite istiyor ama böyle üst düzey bir kalite değil arkadaşlar. Şimdi bir daha çalıştıracağım. Hem bu sefer sesini dinlemiş olalım motorun. Motorun sesi de fena değil abi. Ama cılız yani iki yüzlük bir motor.
Ses aramayın. Aklınızda ses varsa sesi aramayın. Yani ses olayı arayan adam bunu beğenmez. Ama motorun diyorum ki genel durumunu ben beğendim. Ben motosikleti beğendim. Siz de benim videolarımı beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Unutuyordum gene videonun arasına koyayım. Çünkü videoyu kesince bu sefer şey oluyor. Ya abi oraları geçiyoruz biz. Tamam geçin abi, ne yapayım? Kendi kendimizin reklamını mecbur yapacağız. Üye olun, abone olun, hype atın, like atın. Destekleyin abi, büyüyelim. Yani kanal büyüsün ki doğru bilgilere, bu bilgi kirliliğinin içinde bir şekilde insanlar ulaşsın doğru bilgilere. Yani biz anlatmaya çalışıyoruz. Hayatımızdan, içimizden gelen, hayatımızda yaşadığımız gerçek anıları değil, gerçekleri ne yaşıyorsak onları aktarıyoruz arkadaşlar. Yani onun elimden geleni yapıyorum. Hani doğru bilgilenin, bir şey alacaksanız ona göre başınıza neler gelecek bunu bilin diye uğraşıyorum burada. Bir daha çalıştıracağım. Bu dalgalanmadan bahsettik. Gelin kilometreyi üç bin beş yüz üç bin altı yüze bile gelmemiş durumda. Dediğim gibi ufak tefek de korozyonları oluyor. Şimdi gidonumuz düz, üst alt mesnetimiz okey, bir sıkıntımız yok. Motorun geneli fena değil. Gidiş abi benim hoşuma gitmedi çünkü ufak. Yani iki yüzlükler arasında iyi mi? Şöyle iki yüzlük motorlara göre ne bileyim N S iki yüze göre mesela değerlendirilmez ama hani e, maalesef yani ne var abi buna? Bunu tam böyle klasmanda K T M'in Adventure'ları var iki yüz ellilik. E ona göre de biraz, o da zaten çok antal, bu da çok antal. Yani Adventure ufak C C işte motorlar biraz antal kalıyor. Bunu abi biraz daha yüksek. Böyle üç yüz dört yüzlük olması gerekiyor ki bir tık rahat edilsin. Ama araziye çıktığınızda da hiç sorun yaşamayacağınız bir motosiklet. Diğer taraftan şöyle devam edelim. Buradan, buradan hızlı geçtik. Buradaki şimdi şurada da var. Bak başlamış korozyonlar, görüyor musunuz? Ufak ufak. Ya üç bin beş yüz için çok erken. Daha yılı da olmamış. Yani baktığında e, yeni kutlayacağız. Yaşını, yeni yaşını yeni kutlayacağız. Yani daha emeklemeye başlarken bunlar başlayınca benim canımı sıkıyor. Arka jantımız da tel. O da sıkıntı. Yani bence sorun, çünkü yolda kaldığınızda, absürt bir yerde kaldığınızda büyük sorun çıkabilir. Neyse, zincir zincir dişli tarafımız fena değil. Genel granajlarının durumları bu şekilde. Bunların abi bir de şey sorunu var, akü sorunu. Bunların akü şu an değerlerini ölçtüm zaten. Motor basarken de iyi basmıyordu. Hemen ölçümlerini yaptım. Baktım bunun da akü bitmek üzere. Hemen dedim değişilecek. Yani hemen notlarımı aldım. Bu değişilecek yani. Kaçarı yok. altı ay sürmüyormuş abi. Hemen aküsünü yani aldınız ya, iyi bir akü alın. Hiç motorunuzu bozmayın çünkü orada ilk basınçta, yani ilk marşı vurduğunuzda motorun böyle ilk verdiği tepkide akımı fazla veremediği için rolelerinizi yakabilir, tesisatınızı bile yakabilir. Ondan dolayı iyi aküyle gezmek zorundasınız. Bir de motorla yolda kalmayın ha. Motorla yolda kalmak kötü bir şey. Bu arada bunun ayak marşı da var. Ondan dolayı da aküden dolayı yolda kalsanız bununla yolda kalmazsınız. En azından bunun öyle de büyük avantajı var arkadaşlar. Ya motosiklet güzel. Binmek isterseniz binin dedim ya.
Uygun fiyata Çin'e bineceğine, Mondial, işte Extreme bilmem nelere bineceğinize bunlara binin abi. En azından e, dağ keçisi işte yani. Hani öyle söyleyeyim yani keçi gibidir yani. Başlığı da buldum bu arada. Keçi yazacağım ona. Onun adı Keçi kalacak şimdi bundan sonra. Neyse velhasıl kelam bu motosiklet bu şekilde arkadaşlar. Analiz Moto Eksper'den bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.